Alo, Abüzüddin abi nasılsın? He, ben de iyiyim abi. Ya abi bir şey soracağım. Ya bu sizin doktorlar her gün eylem yapıyor, bilmem ne yapıyor. Gitsin onlar ya. Vallahi gitsin bu ülkeden ya. Biz ne çekeceğiz bunları ya. <coughs> Gitsinler abi ya. Baytarlar var abi. Baytarlar bize yeter. Biz baytarlar da yapıyor bu işi yani. Biz baytar da baytar, baytarla işimizi çözeriz. Ha, mühendisler o odaları odaları var. Bir de mühendisler var. Onlar da gitsin abi. Bizim inşaat kalfalarımız var. Daha iyi yaparlar. İnşaat ustalarımız var. Mimar Sinan mühendis miydi abi? Gitsinler abi. Mühendis doktor istemiyor. Açarık bir tane üniversite. Yeniden yaparık doktor. Üç günde doktor, üç günde doktor, beş günde mühendis yaparık. Bütün ustaları mühendis yapacağım. Ha, bakın bakalım bundan sonra. Yok. Avukatlar da gitsin tabii. Onlar da gitsin abi. Gitsin, avukat mı lazım? Zaten orada savcı var, hakim var. Avukata ne gerek var abi? Herkes kendini savunsun. Böyle olmaz bu ülkenin. Bu ülke hepimizin ya. Gitsinler, doktor doktor istemiyor. Baytarlarla işimizi hallederiz biz. Olur mu öyle ya? Bıktık artık sizden ya. Bu bayrak inmez. Enflasyon düşmez. Yok, ezan susmaz diyecektim ya abi. Susturamayacağınız abi, ezanları susturamayacaksınız. Doktorlar gitsin, ezanları susmasın. Mühendisler gitsin, bayrak inmesin. Önemli olan bu milletin bekası. Neymiş ayçiçek yağı yokmuş. Yemeyin kardeşim. Yemeyin, az yağ koyun. Yazıktır, günahtır ya. Allah Allah. Kapa. Yok abi yeter, sen de artık sıktın artık, terbiyesizlik yapıyorsunuz abi. Gidin sen de git Abüzüddin abi. Ha, sen zaten Almanya'da mısın? Ha tamam abi. Tamam. Tamam. Tamam abi, gitsinler, herkes gitsin, herkes gitsin, biz bize yeteriz.